Şimdi e, dün sosyal medya akşam saatlerinde yıkıldı bir haberle. Meşhur bir otobüs firması var. Daha önce de abuk subuk bir olayla gündeme gelmişti. Biz tabii e, hukuki anlamda e, sıkıntı olmasın diye o firmanın adını veremiyoruz ama sosyal medyada adı da zaten listelerde e, belirdi.
Tabii. Evet.
Çıktı yani adı.
Abuk subuk derken bir taciz olayı değil mi?
Bir taciz olayı vardı ya, yine bir muavin, e, evet.
Bir taciz olayı vardı, onu söyleyelim. Bir muavin tarafından, yine bir çalışanı, o firmanın bir çalışanı tarafından bir taciz.
Aynen. Demek ki bir taciz vardı, iğrenç bir olay vardı.
Evet. Evet. Çok da eski değil.
Eski değil canım, daha bir beş altı ay belki olmadı.
Çok yeni.
Ya biz programa başlayalı beş ay oldu.
Aynen öyle.
Program varken oldu o olayda, öyle hatırlıyorum.
Oldu. Düş. Evet, dört aylık bir iş, evet.
Değil mi, doğru mu? E demek ki hiçbir şekilde akıllanmıyorlar.
Tabii tabii doğru.
Hiçbir şekilde denetim vesaire yok. Yine bir muavin vakası ve e, bir hanımefendi, hamile, iki aylık hamile bir hanımefendi sadece koltukta televizyon sinyali gelmediği için, vardır ya koltuklarda televizyonlar.
Aynı firma. Hamile. Evet.
Bunu söylüyor. Sen misin? Bunu söyleyen, şikayet eden. Bir de ismini istiyor muavinin.
Hı.
Sen misin ismini isteyen? Sen niye benim ismimi istiyorsun? Tekme, tokat kadını e, dövüyor.
Evet, e, hanımefendi e, sanırım
Dövdüğü iddia ediliyor.
Hadi iddia ediliyor diyelim.
Diyelim abi. Öyle diyelim abi.
iddia ediliyor. Öyle bir iddiası var hanımefendinin.
E, o, o otobüste de kamera vardır zaten.
Ya iddia diyelim biz yine de.
Tabii vardır. Evet.
İddia diyelim.
E, Artvin'den e, yola çıkıp Kocaeli'ne gidecek sanırım. Uzun da bir yolculuk yapacak aslında.
Gölcük'te oturuyorlar, evet.
Evet, Gölcük'te işte Kocaeli, Gölcük'te oturuyor.
Evet evet.
Ve uzun yolculuklarda da yani yapabileceğin tek şey film izlemek. Telefonla çok insanları rahatsız etmek istemezsin. Film izlersin sessiz sessiz. Şimdi o kadının en büyük lüksü orada film izlemek. O da çekmiyor. Onu da söylemesi gereken kişi muavin zaten. Onu söylersin.
Muavin ama muavin ben üç kuruş para alıyorum, senin şikayetinle mi uğraşacağım deyip tekme tokat, bir de hamile olduğunu söylediği halde.
Uğraşacaksın. İşte uğraşacaksın kardeşim. Zaten sen o, o yolcuların şikayetlerini dinlemek ve onların isteklerini yerine getirmek için o işi yapıyorsun.
Evet.
Sen haberi bir oku.
Evet değerli izleyenler, şimdi önce hanımefendinin röportajını ekrana taşıyacağız. Olesya Kalyuina bir Türk beyefendiyle evli. Kendisi de Özbekistanlı olarak yansıdı basına. yirmi dört yaşındaki Vahit Duran'la evlenmiş. Ee, Gürcistan'a giriş çıkış yapıyor biliyorsun. Bu vize vesaire gibi şeyler.
Çünkü geçici ikametten dolayı, çocukları için.
Ya ikametten dolayı vesaire, evet aynen geçici ikamet belgesinin bulunması nedeniyle giriş çıkış yapmak zorunda.
Evet, evet, evet. Doğru.
Gürcistan'a gidiyor, sonra e, dönüyor. Dönerken de başına bu hadise geliyor.
Evet.
Bir hanımefendiyi önce bir dinleyelim. E, nasıl olmuş e, olayı bir anlayalım iyice.
Bakalım.
Kocası da konuşuyor. İsyan ediyorlar tabii. Sonrasında biz de yorumlayalım. Evet, evet değerli izleyenler, e, hanımefendi ve eşi olayı bu şekilde anlattı.
Yeter ya.
E, dediğimiz gibi yedi Aralık'ta da bir hadise yaşanmıştı. Yine hamile bir kadına, e, yo yo başka bir hadise yaşanmıştı.
Ha yedi Aralık mıymış? Ha o başka bir olay. Ha.
Orada da bir saldırı olmuştu. E, şimdi iki aylık hamile yirmi altı yaşındaki Özbekistan uyruklu Olesya Kalyuina, e, o demin dediğimiz gibi otobüste koltukta televizyon çalışmıyor diye şikayet ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Sen misin şikayet eden? Dayak yiyor.
Hı hı.
E, bir Türk'le evli Vahit Duran'la az önce röportajda olayın nasıl geliştiğini anlattılar. Burada tabii otobüs firmasının da e, oradaki yöneticilerin de o muavinin de cevap hakkı saklıdır. Onu belirterek yorumlamaya başlayalım.
Evet. Şey bu sadece süre olarak demin onu konuştuk. altı Ocak'ta e, cereyan eden bir olay.
altı Ocak'ta olmuş Gürcistan.
Ama şu anda e, on sekizi aradan bir süre geçti ama herhalde bu mahkeme şikayet aşamalarında falan bu kadar uzun süre olması normal.
Tabii. Polis adliye muhabirleri
Bak izleyicilerimiz şöyle yazıyor sadece Ömür.
hı,
Madem diyor tamam dayak yedin. Oradaki yolcular da mı tutmadı? Yani bu anlattığı dayak çok uzun bir dayak. Diyor ki yani beni bana tokat attı, yere düşürdü, tekme attı diyor bir de karnıma.
ayırmaya çalıştılar diyor, zıplaya zıplaya.
Ha.
Hayır niye bugün ayın kaçı Bircan?
on sekiz.
on sekiz, on bir gün geçmiş.
on iki gün.
Hiç öyle sonra düşmesi mi oraya düşmesi yok. Biz dün adliyeye gittik misal. Dün adliyeye gittim, bir gün sonra haber internete düşüyor.
Evet. Evet.
Anladın mı? Yok işte şikayet oldu da öyle oldu da süreç oraya geldi vesaire. Ona ben itibar etmiyorum abi. Ben bu konulara hep iddia üzerinden yaklaşıyorum.
Tabii iddiadır.
Ya iddiadır.
O zaman her olayı biz bak ben burada siz konuştuğunuzda ben iddia diyorum her şey, doğru mu?
Anladın mı?
Evet, evet.
Evet.
Her her olayda öyle titiz olacaksınız. Şimdi burada e, bir iddia diye getiriyoruz zaten.
Hı hı.
Ortada tamam hayır hayır tamam da sanki diğer olayları biz es geçiyormuşuz gibi değil.
Ben de iddia diyorum işte.
Öyle bir şey yok.
Biz hiç öyle bir şey değil. Bizim tarzımız öyle öyle bir tarzımız yok.
Ha.
Ama yani e, sen söyle. Şimdi geçen sefer de bir tane birisini atladık böyle biliyorsun. Bir tane adamı getirdiler. Adam adam aldılar cezaevine attılar. Sonra vay efendim o adam olmadı ortaya çıktı. Adamın hayatı karardı.
Hangisi?
Bir tane vardı ya Manisa'da mı nerede bir tane e, kadın, hamile kadın çıktı ortaya.
Tamam o yedi Aralık'taki olay evet.
E, kadın bir tane adamı aldı, adamın hayatı karardı.
O, o, o yanlış adam, sonra başka adam alındı.
Olur mu? İşte tamam abicim, o yüzden bak, o yüzden hemen biz ne yaptık?
Doğrusu alındı.
Aa vay Allah seni kahretmesin, ne oldu şu oldu bu oldu dedik. Adam şimdi karısı karısı ya bizim değil zaten abicim, haber basına düşmüş yani, biz alıyoruz işliyoruz sadece.
Biz adamın üzerinden hiç gitmedik Nihat.
Ben bu konularda biraz daha hassasım, tam manasıyla meselenin aydınlatılması gerektiğine inanıyorum ben. Benim böyle bir tarzım var.
Tamam inşallah aydınlanır. Polis
Zaten e, önümüze düşen haber e, şu an karanlık bir haber. İnşallah aydınlanır.
E nokta Y muavinin adı.
Ha.
Kimse bu çıkacak konuşacak o zaman.
Tabii diyecek yani zaten bellidir. E, saatler belli. Servisle e, Batum'dan kadını hopa otogara götürmüşler. Her şey belli. Kayıtlar belli. Firma belli.
Ama şey var bak, bak ben sen ben sana söyleyeyim bak, o firmanın sahibi çok iyi tanıdığım bir adam.
Çalışan belli. Bakalım. Tabii.
İsim vermeye gerek yok.
Evet bizim de öyle aile dostumuz.
Bak çok vatansever, milletperver, tamam mı?
Evet. Evet öyle.
Ve de bu yüzden dolayı da vatanseverlik noktasında düşüncelerinden, tasarruflarından dolayı FETÖ'cüler tarafından çok fazla zulme de uğramış da bir adam. Onu da söyleyeyim yani bak.
Hmm.
Ve onunla bak sosyal medyada, sözlüklerde bak sözlüklerde acayip derecede yıllardır da o turizm şirketi için ve oranın patronu için acayip derecede yedi yirmi dört linç.
Bu işin altında bir başka bir şey mi olabilir diyorsun? Hı. Karalama kampanyası mı? Hı.
yedi yirmi dört linç.
Tamam.
Onu da, da biliyorum şimdi o oradan ondan dolayı da sanki hani dönüp dolaşıp hep orası mı oluyor gibi böyle insanların kafasında da soru işareti bırakılma noktasında da olabilir.
Bu da eli, aklımızda bulunsun mesela.
Köpürtülmesi adına diyorum.
Hmm.
Köpürtülmesi adına.
Ya şimdi ama şöyle bir olay, hamile kadına dayak köpürtülecek tabii ya.
Yok.
Ben o ben sahibini mahibini bilmem abi. Ben, bana ne sahibinden.
Hayır sen ya bilsen bilirsin.
Eğer böyle bir olay varsa bir şey diyeceğim. Bu şimdi polis adliye altı Ocak'ta adliyeye girmiş bir mevzuysa, polis adliye muhabiri atıyorum bir hafta sonra gitti, gördü, haberi önerdi, girdi haber.
Evet.
E, olabilir bu. Ben haberciyim, o süreçleri bilirim. İlla sen ünlü olduğun için mesela dün adliyeye gittin, bugün seninle ilgili hemen haber girebilir. Ünlü bir isimsin çünkü.
Hı hı.
Seninle ilgili. Burada başka bir şey var. Bu polis adliye mevzu üçüncü sayfa haberi.
Hayır ben de hayır ben de diyorum ki mesela diğer diğer firmalarla ilgili hiçbir şey olmuyor mu?
Oluyor canım, niye olmasın?
Tabii hiç düşmüyor basına. Hiç bu kadar.
Ya düşüyor canım ya.
Yok canım nerede düşüyor ya? Ne köpürt.
Ama yani her şeyi de oraya öbür türlü şeye bağlamaya da gerek yok bence yani.
Bak hiç hayır. Ben bak ben ben şundan dolayı diyorum. Ben şundan dolayı diyorum. Şimdi pompalanması, evet bak hadise yanlış bir hadise, yanlış anlama. Ben olayı işte doğruluğu yanlışlığı üzerinden değerlendirmiyorum meseleyi. Son derece yanlış. Yani bırak hamile kadın olması vesaire önemli değil. Ben sokaktaki kediye şiddete, köpeğe şiddete bile son derece tepki veren bir insanım. Ama bu tarz haberleri özellikle büyük fotoğrafı bildiğim için, tamam mı? Topluma e, yaşamsal korku pompalama noktasında düşündüğüm için hep böyle iyice görmek istiyorum. Benim bu süreçteki tavrım bu olacak yani. Bu buna kadar.
E tamam, bu güzel. Bak şimdi bak, bir Adana firması. Hiç bu firmayla alakası yok. E, geçen yaz sonu diyor İstanbul'a gelirken yolculuk yaptım. Bir Adana firması. Şimdi benim altıma yazmış ama söylemeyeceğim. Muavinim beni bir dövmediği kaldı diyor.
Tabii abi, bilmiyor musunuz ya?
Bu tarz işler oluyor ama bir firmaya bağlamak olmaz. Sadece denetimlerin arttırılmasını isteyebiliriz diyor.
İşte tamam da gel. He.
E başka bir
İşte geldim
Tabii ki.
firmayla alakalı dün Twitter'da yine başka bir otobüs firmasıyla alakalı, hepsiyle alakalı sorun var.
dedim.
Tabii canım.
Başka bir firmayla alakalı hiçbir şekilde kimlik, bilet denetimi, kimlik denetimi yapılmıyor. Mesela ben o kişi değilim diye söylüyorum, olsun abi ya sorun çıkmıyor genelde falan diyorlar diye muavinler.
Allah. Eyvah eyvah. Bütün hepsi, canlı bavulların hepsi zaten karayollarını tercih ediyor.
Evet ki ortalıkta terörist kaynıyor yani.
Tabii.
E şimdi bu sadece bu firmayla alakalı değil. Bu firmada böylesine vahim bir olay yaşanmış. Tabii ki konuşulacak ama diğer firmalarla alakalı şeyler de var.
O firmanın çalışanı da yazmış.
Efendim?
Bak o firmanın çalışanıyım diyor. İsmini söylemiş burada. Ben o firmanın çalışanıyım. O dediği yolculuk saatlerinde boş bir koltuk yoktu. Hanımefendi anlatırken boş koltuğa geçmek istediğini talep etmiş. Bu zaten bir yalandır. Anlattığı o dayaklar da büyük bir abartıdır. Böyle bir şey olmadı.
Bu, bu hanımefendiden var.
Sözlü münakaşa oldu diyor. Bak evet, bir tanesi yazmış altıma. O şeyle alakalı. E, o firmanın çalışanı.
O firmada çalışan biri mi?
Evet, o da muavin.
Tamam. Kamera, bir dakika. Otobüste güvenlik kamerası yok mu?
Ve otobüslerde de uzun süreli yolculuklarda mahreme girdiği için e, içeride olmazmış. Giriş tarafında olurmuş. Onu da ben bilmiyorum. Onun yalancısıyım, bilemiyorum.
Olması lazım. Öyle şey olur mu ya, yani.
Çok arkadaysa bilmiyorum şimdi nasıl olacak ama burada bir durum var. Bu kadının da böyle bir iddiası var. O zaman bu firmanın çalışanı çıkacak, konuşacak.
Ama bir şey daha söyleyeceğim. E, haberde dün bütün darp raporları vesaireler hepsi mevcut. Yani onu da söyleyeyim yani.
Evet, var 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 var.
Raporlar da mevcut.
E, bu çok çirkin bir olay. Yani hamile birine e, hangi firma ne olursa olsun dayak olmaz. E kadın yolda yürürken yaptılar Nihat.
Bir firma mıydı, otobüs müydü o?
Yok canım ya.
Değildi. Bu işler oluyor yani.
Ya pardon bir şey diyeceğim. Burada her şeyi bak o da o da yanlış. Bak o da işi sulandırmak. Her şeyi FETÖ'ye bağlamak. Kardeşim köpeğin kulaklarını kesiyor. Senin için demiyorum.
Ya bunun bunun FETÖ'yle alakası yok Ömürcüğüm.
Hayır hayır köpeğin kulaklarını kesenler de mi mesela?
Bu bu münferit bak bu şu suçun bak suçun şahsiliği diye bir şey vardır.
E tamam.
Tamam bak suçun şahsiliği diye bir şey vardır. Bazıları meseleye ideolojik bakar, ideolojik bakar, ideoloji zehriyle zehirlenmiş, tamam mı? Gözlerini ideoloji e, zehri bürümüş, dünyaya o gözle bakan bir ahmak bir güruh var. Ben mesela diyelim ki gittim Oscar'ı, Nobel'i kazandım.
Evet.
Adam aa, siyaseten onunla aynı yerde olmadığım için bana Ajdar muamelesi yapar. Ajdar da siyaseten onlarla aynı yerde olduğu için o Ajdar'a da Oscar kazanmış adam muamelesi yapan güruh var. Onlar, onlar mesela hep böyle meseleye siyasal pencereden baktık, bakabilirler. Baktılar da. Ben öyle bakmıyorum. Al işte geçen pedofili medofili adam çıktı işte.
Hı.
Bak adam pedofilici. Onu getirip koymadık bile mesela. Adamın siyasal fikri bütün siyasi C H P ile yan yana genel başkan yardımcılarıyla bilmem nesiyle o yumruk atan vekille adam C H P'li. Ama ben bir kere olsun bu pedo bütün C H P'li pedofil diyebilir miyim? Asla diyemem. Asla. Böyle bir şey olmaz.
Ya bunun C H P'si, M H P'si, H D P'si, AK Partisi yok ki abi.
Bak suçun tamam. Ben de diyorum ben de diyorum ki güzel kardeşim.
Ya bir, bir, bir şey daha soracağım o zaman. Tamam dediğin, ben seni de, ben seni en iyi anlayan adamlardan biriyim.
Hı. Suçun şahsiliği var. Yani dönüp dolaşıp hani dönüp dolaşıp yani şu turizm şirketi veya işte şu bilmem ne vakfı bir yani kurumu kötülemek çok yanlış.
Ama bir şey diyeceğim. Kosk tamam bir şey diyeceğim.
Burada da aramızda da sapık vardır bir tane.
Yok bir şey diyeceğim.
Çıkabilir yani.
Şeyi diyeceğim. Şimdi mesela e, bıraktılar işi gücü herkes diyelim.
Hı hı.
Şeye mi geldi abi iş? Bilmem ne turizmin sahibine mi geldi yani?
Evet.
E yok abicim öyle bir şey. O kadar siyasi varken, o varken, bu varken bir otobüs firmasının sahibine mi kaldı yani bu işler?
Sen bir şey söyleyeceğim sen. Ya sen
Ha, ona mı saldıracaklar?
Ömür sen bilmiyorsun herhalde konuyu ya. İnanamıyorum şu an.
Neyi bilmiyorum abi.
Sen deli misin? Adam neler çekti? Adamın firmasına el koydular.
Ya nasıl bilmiyorum? Ben biliyorum, her şeyi biliyorum.
Adam cezaevlerine girdi bilmem ne dönüp dolaşıp. O eskiden mesela trafik kazalarında turizm şirketlerinin logosunu kapatırlardı biliyor musun?
Evet.
Şimdi e, tamam niye kapatırlardı?
E kapatırlar abi. Hukuki anlamda kapatmak durumunda.
Tamam niye kapat? Tamam şimdi eskiden hukuki o. Şimdi şimdi ama git bak kendi internet sitelerine bak bilmem neye bak.
Biz bak adını söylemiyoruz mesela.
Bangır bangır turizm şirketinin kurumsal şirketin adı veriliyor.
Haber mecrası, resmi olan haber mecralarında yapamazlar.
Ya şurada tamam şurada anlaşalım.
Ama sosyal medyada yayıyorlar.
Şurada tamam o zaman şurada anlaşalım. Ee, şurada anlaşalım. Ee, meseleyi kuruma yıkmak yanlış. Ben onu ben o taraftarıyım.
Beş ay içinde aynı kurumda iki tane mevzu olunca ister istemez gündeme geliyor.
Tamam. Ya olabilir. Abi ne yapsın? O, üç kişi çalıştırmıyorsun ki Ömür. Burada üç kişi, üç, üç kişiyiz.
Bence meseleye ortadan yaklaşmak en güzeli.
Sen ben o.
Hiçbir şey, savunma ne, ne bu tarafın ne o tarafın.
Yo ben ben gayet ortadan yaklaşıyorum ama ve lakin özellikle de Üzerinden de neyse yani orayı da orayı da bilinçli bir şekilde, anladın mı?
Neyse isim vermeyelim. Orayı bipleyelim.
Devamlı gündeme getirildiğine inanıyorum. Bu benim kanaatim.
Peki.
Sen zaten genel anlamda septik bir adamsın. O şüphecidir. Neden o firma öyle olsun? Neden dersin? Firmanın kökeni araştırırsın. Kökte de biraz devletçi çıkınca böyle senin tarzında septik vardır.
Var abi. Var abi.
Ama şimdi böyle bir şey olunca da tabii ortadan konuşmak en doğrusu ama senin söylediğin...
Mesela diğer turizm şirketlerinde al bir şey, yine bir şey olmuş. Ne olacak şimdi?
Evet, Adana firması. Bir Adana firması.
Ne olacak şimdi? He.
Evet, yani bir tekrarlanırsa olmaz mı?
Onunla ilgili hiçbir şey, yani onlarla ilgili hiçbir şey olmuyor mu? Kaç tane turizm şirketi var?
Olmaz mı?
Kaç tane? Ben şimdi sorayım e, izleyenlere. Başınıza gelen bir şeyi anlatın desem beş yüz tane şey anlatırlar. Bir tanesini haberlerde görür müsün?
Tabii ki.
Görmez. Neyse bu konuyu çok fazla uzatmayalım da ben köpürtüldüğüne bak, köpürtülmesi.
Hmm. Haberlere çıkmasında diyorsun. Hmm.
Haberciler kurnazdır. Haberciler de kaşardır. Küçücük bir şeyi dağ gibi yaparlar.
Öyle deme canım sen yani.
Öyle öyle ya öyle.
Sen öyle.
Yani uyanıktır anlamında söylüyorum.
Ya kurnazdır. Nereden ne geleceğini bilir.
Ha.
Nereden nereye neyi pompalayacağını da bilirler.
Anladım.
Nihat, o kadar enteresan olay oluyor ki enteresan olaylar içinde enteresanın enteresanı haber oluyor artık.
Güzelce.
Yani şimdi normalde mesela Bircan'ın söylediği de haber değeri olan bir şey ama hani şey yaparsan, derecelendirirsen hamile kadına bir muavinin dayak atması, şimdi bunun görüntüleri vesaireleri varsa belgelerini getireceğiz.
Hı.
Hani varsa e, o konuda iddia bazındadır ama şimdi bunun haber olması çok normaldir, onu söylüyorum.
Evet. Ben bak ben ona bir şey demiyorum Ömür. Bak ben de diyorum ki tabii ki haber olacak. Hadise yanlış bir hadise. Mesele yanlış bir mesele. Ben sadece şuna tutuluyorum. Niçin dönüp dolaşıp bu turizm şirketinin başına gelenler bu denli böyle Türkiye'nin gündemine, kalbini ortasına getirip oturtuluyor? Ben orada bir bit yeniği arıyorum.
Bir nedeni vardır diyorsun.
Ben ha ben yoksa bu mesele doğrudur, yanlıştır demiyorum.
Anladım. Herhalde bu yanlıştır.
Velev ki de doğrudur. Yoksa kadın niye kendi kendine söylesin? Doğrudur, yanlıştır.
Yani evet.
Daha iyi denetlenmelidir. Denetimde bir hatası varsa bunun suçu kimde ise ona fatura edilmelidir, kesilmelidir. Muavinse muavin, şoförse şoför veya işe alım, işe, işe, iş alım mı diyorlar, ne diyorlar o?
Hmm. İnsan kaynakları.
Peki.
İnsan kaynakların başındaki adamı fatura edilmelidir.
Hı hı.
Yani niçin böyle bir gündemle karşılaşalım biz şimdi?
Evet, şimdi tamam o zaman e, bir psikolojik anlamda e, genel olarak sıkıntılarımız olduğu kesin. Biz burada hep söylüyoruz yani e, dengesiz e, insanlar topluluğu haline geldik.
Tabii orası kesin canım.
Kimse kusura bakmasın ama herkes e, öfke kontrolünden yoksun.
Abi adamı dövdüler ya.
Kimi?
O Masaripov mu ne, ona benzeyen adamı bu mu bu mu diyor.
E tamam, görmedi mi mesela?
Aa, o, o vurun vurun dedi Ümraniye'de adamı komposto yaptılar.
Tabii o olmayan adamı, evet.
İşte şimdi birazdan o hayvanlara işkence eden tipleri de göreceğiz. Normal insanları.
Hayvan, başka bir şey söyleyeceğim sana. Hayvanları o Kartal'da mı nerede bir tane profesörü öldürdüler biliyor musun?
Moda'da, İstanbul'da.
Moda'da. Çok önemli de bir, çok önemli.
Onu da ona bağladılar ama
Oymuş o. Söyledi, adamın ifadesi var.
psikoloğu diyorsun sen.
Psikolog. Çok da önemli, Türkiye'nin önemli psikologlarından adam bir tanesi köpeğe bakıyor diye geldi, adamın kalbinden vurdu, öldürdü adamı.
Kedilere yine orada kedi.
Kedilere nasıl bakarsın diye.
Evet, şimdi ee,
Allah yardımcımız olsun.
bir az sonramız var. O köpek hikayesinin az sonrasını evet bir ekrana getirelim.
Toplum çığırından çıkmış ya.
Bizim genel olarak bir sıkıntımız var. Onu anlayalım istiyoruz. Yoksa o firmaymış bu firma değil.
Evet evet.
Her yerde var mesele.
Her yerde oluyor abicim mesele firma.
Her yerde mesele var. Her yer.
Kadını görmedin mi gitti? Kitap yazmış, kitap yazan kadını öldürdü ya.
Evet.
O neydi o psikolog yine
Beki,
Hmm, bir iki.
Nişantaşı'nda ya.
Beki İkala.
İki ala.
Kadını öldürdü ya.
E, görmediniz mi onu öldürenin e, gözlerinden anlıyorsunuz zaten sıkıntı olduğunu.
Şeytanı öldürdüm dedi. Bir şeyler söyledi, evet.